Benim farkına gel.
Benzemiştir aynı.
Söyle
Ya Hacı Hasan.
Komple he.
Şimdi gece gündüz Yüksekova halkı benim hanımımı arıyor. Hepsine teşekkür ederim. Saygılarımı da sunuyorum. Bu yedi gündür benim hanımım kayıptır. Millet geliyor artık her yerden arıyorlar. Geçen gün şeyde e, internetten şey ettim. Yani milletten hariç dokuz yüz kişi millet yani böyle belli başlı. Belli başlı da binlerce vatandaş arıyor. Bir an evvel eğer bu ölse cenazesini bize versinler. Cenazesini görse içimiz rahat olur. Bizim akraba, dostlar, Yüksekova halkı hepsi benim hanımım için şoktadır. Hekime söylüyorsam hepsi şoktadır. Devlet de tam biraz yardımcı olsun. Yardımcı olsun. Bu acıyı bizim içerisimizde kaldırsa memnun olurum. Bütün Yüksekova devlete de teşekkür ediyorum. Ama bir an evvel bu iş çözülseydi bizim içimiz de rahat olurdu. Benim evim o kadar olmuş ki, o kadar huzursuzdur ki, yani ne diyeyim ki, gece gündüz hatırımda geçmiyor benim hanımım. Bazı dedikodular da geliyor bizi kandırıyorlar. Sakin o vatandaşlar da bizi kandırmasınlar. Zaten belli başlıdır. Çok sağ olun. Devlete de teşekkür ederim. Daha fazla yardımcı olsalar, vallahi arama için her yerde arıyorlar.
Türkiye'nin her tarafından hangi
Türkiye'nin her, yani diyelim ki her yerde e, duyan her yerde arıyorlar.
kim görse Allah rızası için bize haber versin.
Her yerde. Şimdilik bugün anons etmiş. Kardeşim oraya gitti, anons etmiş. Onlar da adamlar arıyor. Hakkari'de arıyorlar, Van'da arıyorlar. Diyelim ki benim akrabamlarım vardır. Iğdır'da, Doğu Beyazıt'ta onlar da hatta arıyorlar.
Üst tarafa bakalım.
yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihinde yengem Neciba Yücedağ kaybolmuştur. Bütün aramalara rağmen bir türlü bulamadık. Yüksekova halkı sağ olsun, herkes elinde geldiği kadar yardımcı oldu. Bugün sekiz gündür hala kendisine ne kendisine ulaşamadık. Artık e, devlet tarafında maboselerin dikkatli bir şekilde incelenerek nereye gittiği e, tespit edilmesini istiyoruz. Arada bir bize ihbarlar geliyor. O ihbarları da değerlendiriyoruz. Genelde hepsi asılsız çıktı ihbarlar. Biz genelde köy bırakmadık, yakın ilçeleri bırakmadık. Her yeri didik dik aradık. Bir türlü bulamadık. Gelen bir ihbar var Şemdinli'de. E, bugün dün oraya gittim ben. E, fakat e, mabose görüntüleri bugün bize bildirecekler. E, ama o olup olmadığını bilmiyoruz. Gelen ihbar e, ona benzeyen bir bayanı görmüşler. Onun dışında bir bilgimiz yok. Vatandaşlar gerek, gerekli duyarlılığı gösteriyorlar. Her konuda bize yardımcı oluyorlar. Herkes kendi ev etrafında samanlık, tendir evi, odunluk gibi yerlere baksa e, makule gider. E, bu konuda vatandaş yüksek ve halkı bize yardımcı olursa çok memnun olur.
Tiliya da here. Tunca Tiliya da İbrahim sen buradan geç. Sen de buradan, ben de buradan bakalım. Şey,